M C KuZeN GaMiNg hoş geldiniz. Bugün size bir SkyWars videosu çekiyorum. Ben Cem, tek başımayım arkadaşlar. Uzun süredir video gelmiyor. Hepinizden özür diliyorum. Şu video inşallah çıkar diye dua ediyoruz. Hemen şuradan şu chest'imizi alalım. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Kılıç çıkması lazım. Kılıç. Bir şey oldu daha demin. Aldık. Canımız da bayağı azaldı yani. Bunun da Ender Pearl var arkadaşlar. Benim için bayağı bir kötü oldu. Ben onun gittiği yere gitmeyeceğim. O gelsin benim ayağıma. Yoksa bu benim için bayağı kötü olur. Pantolonu giyeyim bu sırada. Heh. Bu tüm chestlerini boşalttım mı? Boşaltmamış. İyi ki açmışım chestlerini. Bu videoyu çıkar umuduyla çıkar umuduyla çekiyoruz ama çıkmazsa bir şey yapamayız yani. Çıkmıyorsa çıkmıyor arkadaş. Arkadaşlar, arkadaşlar abimle de videolar gelecek. Bayağı uzun süredir YouTube'u bırakmıştık. Aslında kanalı kapattırmayı düşünüyorduk. Ama kapattırmadık. Hem sınavlar falan da vardı. Ama sonra video çekmeye karar verdik. Abim şu an da yatıyordur. Saat dört. Hemen şöyle çekeyim. Bu sırada bu map'te ölebilirim. O yüzden çok dikkatli olmam lazım. Aa, adam. Cici kestik. Kaç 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 kaç. Burada çok clean up atan var, o yüzden arkadaşlar kaçacağım. Bu sırada çok kasarsa özür dilerim hepinizden. Şuraya Ender Pearl attık. Hadi keseceğiz. Of hack makro makro. Cici makro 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 makro. Kestik. Kestik. Cici. Ender Pearl atabilirler, o yüzden direkt şurayı kapayacağım şöyle. Yemek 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 yemek.
Ama şöyle yemek yiyeyim. Burada çok kırnap atan var. O yüzden dikkat etmek zorundayım. Aha, golden apple. Full diye setimiz. Pantolon falan lazım. Şunu atayım, şunu, şunu, şunu. Elmas, biz de elmas kalacağız. Hop hop. Hop şöyle atayım. Şu üç, şu dört. Oltayı pek kullanmıyorum. O yüzden al-, almayacağım. Bu sırada arkadaşlar sesim az gelirse, daha demin dedim bilmiyorum, sesim az gelirse özür dilerim. Hemen şöyle atayım. Hemen şuradan şöyle itemleri de alayım. Şurada da çok iyi itemler var. Çok item var. Şunu da hemen basayım. Hı. Hemen şöyle kaskımızı giyelim. Bunlar takım mı? Hemen şöyle itemleri boşaltalım. Daha demin adını zar zor aldım ama makro basmıştı orada eminim. Benim armorum iyiydi ya da onun iyiydi. Bilmiyorum. Şu, şöyle değiştireyim. Şuraya blok. Şuraya otuz bir. <laughs> Şanslıyız. <laughs> Aman. Bir dakika. Ben şunları koyayım. Chest plate'e basayım hemen. Koruma çıktı. Kılıcı da basacağız. Keskinlik çıktı. Şuraya kaska da basalım. Koruma. Pantolona basmayacağım çünkü elmas pantolon çıkabilir her an. Aa, daha item vardı arkadaş. Ben en iyisi şuraya gideyim, Ender Pearl atayım, canım eksilir ama attım. Ölürüm. Lag, lag oldu o yüzden. Beni bloğun iç, içine aslında bloğu attım ama beni bloğun içine soktu. Hemen şöyle chestlerine bakalım, belki güzel bir şey bırakmışlardır mesela. Tamam pantolon. Hemen, hemen gideyim şöyle arkadaşlar. Bakın şimdi. Ana. Olmadı ya la. <laughs> Bir şey yapacaktım olmadı arkadaşlar. Bu da komiğime gitti. Komiğime gitti. Komiğime gitti. Bu sırada üç kişi kalmışlar arkadaşlar. Bu video çıkarsa çok mutlu olacağım. Çünkü uzun zamandır video gelmiyor derken hadi clean up, clean up, clean up, clean up lazım. Hadi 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 hadi.
Hadi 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 hadi. Alırsam çok sevineceğim. Al hadi. Hadi lan. Kazandık. Cici arkadaşlar. Oh, şu anda çok mutluyum arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Bye bye.